Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere fiyonk model yapılışını göstereceğim. Ee, ben böyle bir alt model tercih ettim. Çok hoş oldu. Çok da yakıştı yazmama. Ee, dört sinek kanadından oluşan bir model. Alt modelimiz. Aralarında pırpırlar bıraktım. Model e, sayılarını verebilirim. Ee, modelden sonra dört tane zürafa, sonra e, dört tane de böyle ara model yaptım. Sonra tekrar dört zürafa ve arkası, e, arkasına modelimin altını koydum. Dilerseniz fiyonk yapımına geçebiliriz. Arkadaşlar ben fiyonk yapımında bu aparatı kullanacağım. Ee, biz bunu e, çengel iğnenin başlarını keserek yaptık. Kestik ve buralarını törpüledik. Ee, törpülemeniz gerekiyor çünkü ipinizi çekmemesi için. Değilse çok fazla ipinizi çekiyor ve yaptığınız fiyonk bozuluyor. Bu aparatı kullanarak fiyonk yapacağım. Ee, sizler de bu aparattan yapabilirsiniz. Gayet pratik, gayet basit. Ee, dilerseniz fiyonk yapımımızı yap başlayalım. Ben ipimi geçirdim zaten. Ee, burada sinek kanadının yanında fiyonk için gözler bırakmıştım. O gözlerin içine banıyorum. İlk başlarda ve sonlarda ben çift düğüm atmayı tercih ediyorum. Sökülmemesi için, kopmaması, pırtmaması için. Şu şekilde. İkinci gözümüze banıyorum. Böyle bir ara oluşturdum. Bu aranın içine banıyorum. Sonra fiyonk aparatımı alıyorum elime. Fiyonk aparatımı biraz aşağıdan tutuyorum. Burayı sıkı sıkı tutuyorum. Sonra on dört tane doluyorum. on dört doladım. Ee, şimdi burada yapmış olduğumuz o gözün içine tekrar banıyorum. Çift düğüm atmayı tercih ediyorum ben. Ee, daha sıkı bir fiyonk olması için. Evet, şu şekilde arkadaşlar. Sonra tekrar aynı boşluğa banıyorum. Yine çift doladım. Ee, burada fiyonkumun tepesinin pırpırlarını bırakacağım. Bu şekilde ilkini bıraktık. Bu da ikincisi olacak. Yine çift düğüm yaptım. Ve modelim bu kadar. Gayet pratik, gayet basit.
Çekerken e, fiyonkunuzu tutarak çekin. Yıpranma olmasın. Arkadaşlar ben altının yapımını tamamen bitiriyorum. Ütülemesini yapıyorum. Sonra fiyonklarımı başlıyorum. Fiyonklara tekrardan bir ütü yapmıyorum. Çünkü e, fiyonklarda hafif bozan, bozulmalar oluyor. Yine de tercih sizden, ben böyle yapmayı tercih ediyorum ve gayet şık duruyor. Modelimiz bu kadar. Video işinize yaradıysa, beğendiyseniz lütfen e, videomu beğenmeyi unutmayın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Tekrar bir sonraki videoda görüşmek üzere. İstediğiniz modelleri yoruma yazın ve ben size yardımcı olayım. Videolar çekeyim, videolar göndereyim. Sizler de, sizlere yardımcı olmuş olayım. Ee, videomu izlediğiniz için çok teşekkür ederim.